Şuna bakın tipine.
Serra oyun dünyası gideceğiz.
Anneciğim gitmeyeceğiz bugün.
Hayır, buna yasak kapalı.
Bugün evet.
Burada oynuyor. Tamam mı sen?
Burada. Bak Nuri abi evimize geldi misafir. Tamam mı? Başka zaman gideriz oraya, tamam mı? Tamam. Bugün bu evdeyiz.
Gideceğiz.
Bugün evimizde oynuyoruz. Nuri abi, Asya evimizde.
Babacığım yok yok gitmiyoruz.
Tamam?
Ev evde durlar, tamam.
Evet.
Ev yasak, dışarı yasak, tamam. Ev yasak.
Tamam mı Asya? <laughs> Tamam mı Asya?
Hayır.
Bak. Tamam de tamam.
Dışarıda yasak, tamam.
Bak Nuri abi evimize geldi misafir. Tamam mı?
Şuna bakın tipine.
Serra oyun dünyası gideceğiz.
Anneciğim gitmeyeceğiz bugün.
Hayır, buna yasak kapalı.
Bugün evet.
Burada oynuyor. Tamam mı sen?
Burada. Bak Nuri abi evimize geldi misafir. Tamam mı? Başka zaman gideriz oraya, tamam mı?
İstedik mi?
Tamam. Bugün bu evdeyiz.
Gideceğiz.
Bugün evimizde oynuyoruz. Nuri abi, Asya
Babacığım yok yok gitmiyoruz.
Babam
evimizde. Tamam?
Ev evde durlar, tamam.
Evet.
Ev yasak, dışarı yasak, tamam. Ev yasak.
Tamam mı Asya? <laughs> Tamam mı Asya?
Hayır.
Bak. Tamam de tamam.
Dışarıda yasak, tamam.
Bak Nuri abi evimize geldi misafir. Tamam mı?
Şuna bakın.
Eski insan.